Obezite cerrahisi araştıran insanların merak ettiği veyahut da algılamakta güçlük çektiği bir konuda bu ameliyatlar zannedildiği gibi son beş on yılda yapılan ameliyatlar değil. İlk ameliyatlar mideyi küçültüp bağırsakların yerini değiştirmeye yarayan ve bağırsaklar arası gıdaların geçişini sağlayan ameliyatlardı. Ama ishal, ciddi protein kaybı ve elektrolit yetersizliği gibi sonuçlar vermesi nedeniyle uzun bir dönem aslında uykuda kaldı. Mide kelepçesinin Avrupa'da daha sonra da Amerika'ya yayılmasıyla birlikte tekrar obezite cerrahisi canlandı. Bu ameliyatlara ben de bin dokuz yüz doksanlı yıllarda başladım. Bu ameliyatların özelliği hiçbir hormonal değişiklik yapmamasıydı. Sadece yemek yemenin midenin sıkıştırılarak engellenmesiydi. Sonrasında Roux-en-Y gastrik bypass ameliyatları özellikle laparoskopinin gündeme gelmesiyle yepyeni bir çığır açtı. Laparoskopi obez insanlarda karnın kesilmemesiyle sadece trokar dediğimiz aletlerin girmesiyle yapıldığı için büyük bir imkan yaratıyordu. Hem ağrı az hem çabuk ayağa kalkıyorlardı. Bu nedenle de obezite cerrahisi özellikle yine Amerika'da laparoskopik olarak yapıldığı için sonrasında Avrupa'da yaygınlaşmaya başladı. Yine ben de iki binli yılların sonundan itibaren laparoskopik Roux-en-Y gastrik bypass ameliyatlarına başladım. Ve Roux-en-Y gastrik bypass ameliyatları bize metabolik cerrahi kavramını getirdi. Metabolik cerrahi hormonal değişiklikleri ifade ediyordu. Zannedildiği gibi insanların midesini küçülttüğümüz için, az yedikleri için sadece bu nedenle kilo vermiyorlardı. G L P bir denen bir maddenin artması, inkretin antiinkretin dengesinin değişmesi, hormonal değişikliklerle metabolizmanın hızlanması, iştahın azalması, çok az gıdayla mutlu olunmasıyla Roux-en-Y gastrik bypass ameliyatları çok kısa sürede büyük bir ivme kazandı. yüzde seksen şeker hastalığını, yüzde altmış yüksek tansiyon ortadan kaldırdı ve bu değişiklikler daha kilo vermeden de başladığı için metabolik etkilerin bu noktada önemli olduğu ortaya çıktı. Benim de üyesi olduğum Amerikan Şişmanlık Cerrahisi Derneği iki bin on bir yılında ismini Amerikan Metabolik Bariatrik Cerrahi olarak değiştirdi. Tabii sonrasında bir devrim geldi. O da tüp mide devrimi, midenin küçültülmesi, bağırsaklara hiç dokunulmaması. İlk önce birazcık şüpheyle karşılandı. Yani bu kadar biz bypasslar yapıyoruz, mideyi küçültüyoruz, başarı sağlıyoruz. Sadece mideyi küçültmek acaba etkili olur mu diye. Halbuki orada pilorun rolü çok önemsendi. Yani mide çıkışındaki o pilor kısmının ciddi bir muz haline gelmiş midede yüksek basınç yaratması Yenen gıdaların özellikle de restriktif, kısıtlayıcı etkilerinin çok daha uzun sürmesine neden oluyordu. Aynı şekilde bu ameliyatların da hormonal olduğunun görülmesiyle birlikte özellikle Amerika'dan başlayarak Roux-en-Y gastrik bypass azalmaya, ki günümüzde Amerika'da ilk başlarda yüzde altmışlarda olan gastrik bypass iki bin on dokuz senesinde yüzde yirminin de altına düştü. Her yapılan beş ameliyattan üçü e, tüp mide ameliyatı, sleevegastrectomy haline geldi. Bu rakam hala artış göstermeye devam etmekte. Temelinde de bağırsaklara dokunulmaması, gastrik bypass'ın bağırsak dolaşması riskinin, küçük de olsa mide delinmesi riskinin uzun vadede marjinal ülser diyoruz. Yine endoskopla midenin kalan kısmının görüntülenmesinin zorlaşması ve daha ötesi nüks edildiğinde ikinci ameliyat şansının zor olması nedeniyle ve de tabii teknik olarak yapımının da kolay olması nedeniyle tüp mide ameliyatları revaçta olmaya başladı. Ama bu beraberinde bir sorun getirdi. Daha önceden gastrik bypass, hele de mide fıtığı vesaire gibi, mide kanseri gibi mide ameliyatlarıyla uğraşmayan cerrahların, ki çoğu karaciğer cerrahı olabilir, kalın bağırsak cerrahı olabilir, onkolojik cerrah olabilir, meme cerrahı olabilir, hemen hemen veya genel cerrahi ihtisasını yeni almış olabilir. Bütün e, cerrahların bu ameliyatları yapması, çünkü kolay göründüğü için yapması sonucunu doğurdu. Burada da yeni başlandığı için, büyük bir volümle e, bu işe başlandığı için bazı kötü uygulamalardan doğan kaçak ve ölüm olayları da gazete haberleri yer aldığı için bu sefer obezite cerrahisi gibi yaşam süresini uzatan, yaşam kalitesini artıran, insanın belki de sağlık alanındaki en büyük ilerlemeyi gösterdiği bu alan birazcık yanlış algıların olduğu bir alan haline döndü. Yani tüp mide ameliyatı bizi iki yönden etkiledi. Hem iyi hem kötü. İyi yönü şu oldu, bu ameliyatlar çok yaygınlaştı. Bu iyi yönüydü. Kötü yönü de şu oldu, bu ameliyatlar yüzünden insanların kafalarında da sorular işareti döndü. Acaba kaçak olur muyum? İşte kanama olur mu? Delinme olur mu? Gibi gibi gibi. otuz yıldır bu obezite cerrahisiyle uğraşan bir hekim olarak da son yıllarda ben de bunun güçlüğünü çekmekteyim. Serimde ölüm ve kaçağa bağlı herhangi bir sıkıntı, ölüm olayı olmadığı halde ve ölüm olmadığı halde gelen hastalar ısrarla işte kaçak olur mu, ölüm olur mu? Bu endişelerle çok yaştaki genç çocuklarını, eşlerini veya ihtiyacı olan şeker hastası, yüksek tansiyonlu insanları bu ameliyattan vazgeçirmeye uğraşmakla ömürleri geçiyor. Bu tabii çok ciddi bir sorun. Tabii ki bu algılar da zaman içerisinde düzelecektir. Bugün Amerika'da yılda üç yüz elli bin kişi ameliyat oluyor. Amerikan sağlık sistemi, Amerikan Endokrin Derneği, Amerikan Ortopedi Derneği, Amerikan Kalp Cemiyeti ve Dünya Dernekleri bu ameliyatları savunuyorlar. Çünkü oldukça etkin ameliyatlar, güvenilir yapılıyor. Safra kesesi ameliyatı kadar riskli, tecrübeli ellerde. Ama sonuç olarak günümüzde geldiğimizde tüp mide sonrasında tüp mideye eklenen deneysel dediğimiz bağırsak ameliyatları da çıkmaya başladı. Bunun başında daha önceleri ileal interpozisyon, ondan önce duodenojejunal bypass dediğimiz D J B ameliyatları ve birçok deneysel ameliyat, işte transit bipartisyonlar, onun loop haline gelmesi gibi ve şeker ameliyatı adı altındaki ameliyatlar ki bu doğru değil. Yani şeker ameliyatı varsa yüksek tansiyon ameliyatı da olması lazım. Aslında bu ameliyatlar hepsini ortadan kaldırıyor. Şekeri, yüksek tansiyonu. Sonuçta büyük bir kafa karışıklığı da yaşanıyor. Günümüzde kabul edilmiş, rutin olarak binmiş duodenal switch dediğimiz geçmişten beri yapılan çok ağır ileri kilodaki şeker hastalarına yaptığımız ameliyatlar, gastrik bypasslar ve sleevegastrectomy bütün dünyada kabul edilmiş ameliyatlardır. Sonuç olarak bu ameliyatlar bin dokuz yüz altmış yılından başlayan bir tarihçeye sahiptir. Gelindiği nokta itibarıyla da Roux-en-Y gastrik bypass'ın örneğin yirmi yıllık sonuçları vardır. Sleeve gastrektominin on dört on beş yıllık sonuçları vardır. Bunlar uzun dönemde de etkinliğini koruyan ama bir şartla hastanın ameliyat sonrası da rehabilitasyon dediğimiz diyetisyen, psikolog, aktif yaşam koçu ve en önemlisi iç hastalıkları takibiyle birlikte bir yeni hayata başlama ve hayatını değiştirme kararı sonrasında vereceği çabalarla taçlanan, başarıyı getiren bir tedavi biçimidir.